YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda labada bitkisinin faydalarından, labada bitkisinin yararlarından bahsedeceğiz. Mevsimsiz bir ortamda olduğumuz için, Temmuz ayında olduğumuz için, bu orman zeminde serin olduğu için labada bitkisini kısıtlı bir bölgede bulduk. Kanı temizleyici özelliği olan, kandaki yağlanmayı gideren, kolesterole karşı faydalı olan labada bitkisi hem kan temizleyici de özelliği olmaktadır, hem de bağırsakları temizleyici özelliği olmaktadır. Haricen labada bitkisinin yaprakları tıpkı sinirli ot gibi sarması yapılarak yaralarda, sivilcelerde, sedef ve egzama hastalıklarında, çıbanların olgunlaşmasında da kullanılan labada bitkisi ayrıca İç Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde, Anadolu'nun birçok bölgelerinde tıpkı lahana gibi, ıspanak gibi sarmaları yapılmaktadır. Kısıtlı bir ortamda bulduğumuz labada bitkisi, gerçi bu sinirli ot da çıban ve apse tedavisinde kullanılmaktadır. Egzama, basur hastalıklarında kullanılmaktadır. Yaraların iyileşmesini kullanılmaktadır. Uyuz hastalıklarında da faydalı olan, kaşıntı ve uyuz hastalıklarında faydalı olan labada bitkisi, bu taze yaprakları alternatif lahanaya, pırasaya, ıspanağa alternatif bir yiyecek kaynağıdır. Doğadaki yenilebilir bitkilerden biri olmaktadır. Ancak bu yaz kısıtlı ortamlarında labada bitkisinin çok çekici, cazibeli yaprakları olduğundan doğadaki tırtıllar bunu yemiştir. Müshil etkisi de olan labada bitkisi iştah açıcı da özelliği olmaktadır. Kabızlığa da faydalı olmaktadır. Kan temizleyici de özelliği olan labada bitkisi iştah açıcı özelliği olmaktadır. İdrar söktürücü de özelliği olan labada bitkisi böbreklere de faydalı olmaktadır.